Folklor Kurumu'nun çok değerli üyeleri, <clears throat> halk müziği, halk oyunları ve uygulamalı halk el sanatları kurslarımızın sevgili öğrencileri. Birinci dersimizde folklorun kavramını, ikinci dersimizde folklorun tarihçesini ve dünyada folklor çalışmalarını anlatmıştık. Bu sefer de Türkiye'de folklor çalışmalarını inceleyeceğiz. Bu dersimizde Cumhuriyet öncesi folklor çalışmalarını ve Cumhuriyet döneminin bin dokuz yüz elli yılına kadar olan bölümünü anlatacağım. Batılıların folkloru bağımsız bir bilim dalı olarak kabul ettikleri dönemlerde ve öncesinde Türklerin yaşadığı bölgelerde de folklorun alanına giren değişik konularda bir takım eserler yazılmıştı. Bunlar hakkında ikinci dersimizde örnekler vererek geniş bir şekilde anlatmıştık. sekizinci yüzyılda Orhun Abideleri, on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacib'in Kutat Gubiliği, on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügat-ı Türk'ü, on dördüncü ve on beşinci yüzyılda Dede Korkut kitabını, kitabını, on altıncı yüzyıldaki Zahirettin Muhammed Babür'ün Babürnamesi'nden bahsetmiştik. Bunlara ek olarak Katip, Katip Çelebi'nin Cihan Nüması, Keşf-i Zünun ve Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi gibi eserler de Türk folkloru ile ilgili birçok bilgi yazıya geçirilmiştir. Ama Batılıların bağımsız bir bilim dalı olarak kabul ettikleri folkloru Türkiye'de ilk tanıtan Ziya Gökalp'tır. Halka Doğru adlı derginin bin dokuz yüz on üç tarihli on dördüncü sayısından başlayarak Halk Medeniyeti başlığı ile bir seri makale yayınlamıştır. Ziya Gökalp, Türk kültür ve medeniyet tarihi araştırmalarını sürdürürken halk kültürünün önemini görmüş ve bu konuyla ilgilenmiştir. Yazdığı bir makalesinde folklor teriminin karşılığı olarak halkiyat terimini kullanmıştır. Bu konuyu şöyle açıklamıştır. Her kavmin iki medeniyeti vardır. Resmi medeniyet ve halk medeniyeti. O halde kavimlerin medeniyetinden bahseden bir bilim olan içtimaiyatının, yani sosyolojinin halk medeniyetini tetkik eden bir şubesi de olmalıdır.
İşte kaideleri yazılı olmayan ve ancak hafızalarda ve gönüllerde muhafaza edilerek belli topluluklarda yaşayıp giden bir ananevi medeniyeti mütalaa eden ilme halkiyat adı verilir demektedir. Ziya Gökalp'tan sonra Fuat Köprülü altı Şubat bin dokuz yüz on dört tarihli İkdam gazetesinde Halkiyat isimli bir makale yayınla-, yayınlayarak folklorun Avrupa'daki gelişmelerinden bahsetmekte, bizim böyle bir bilimden haberdar olmadığımızı anlatmaktadır. Fuat Köprülü bu yazısında folklorun milliliğin oluşmasındaki önemini belirtmektedir. Folklor terimi olarak ilk kez Fuat Köprülü'nün bu makalesinde kullanılmıştır. beş Mart bin dokuz yüz on dört tarihli Peyam gazetesinde, gazetesinin edebiyat ekinde folklor başlıklı bir makale yazan Rıza Tevfik Bölükbaşı, Avrupa'da pek meşhur olan bu tabirin bizde tam karşılığı yoktur demektedir. Hikmet-i Avam terimi ile bunu karşılamayı teklif etmektedir. Fakat Avrupa'da folklordan anlaşılan atasözü ve dahil olmak, atasözü de dahil olmak üzere avam şarkıları, destanlar, bilmeceler, hatta hikayeler hep birden hatıra gelir. O tabir bütün avam edebiyatının her türlü mahsulünü içine alır diyerek folklorun asıl konusunun halk edebiyatı ürünleri olduğunu vurgulamaktadır. Musa Süreyya Bey'in beş Mart bin dokuz yüz on beş tarihli Yeni Mecmua'nın Çanakkale özel sayısındaki makalesi, halk türkülerimizi derleyip notaya alma konusundaki ilk bilimsel yazı kabul edilmektedir. bin dokuz yüz on altı yılında Muallim Hasan Bahri'nin yayınladığı Anadolu Köy Düğünleri adlı kitap da ilk folk, folklor derleme kitaplarındandır. Şimdi Cumhuriyet dönemi folklor çalışmalarına geçelim. Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar olan Türk folkloru ile ilgili çalışmalar kişisel ve dağınıktır. bin dokuz yüz yirmi yıllardan, yirmili yıllardan itibaren gelişerek belli bir sisteme kavuşmuştur. Türkiye'deki folklor çalışmaları sunumumuzda sistematiğe tarihi, tarih sıralamasına göre kurdum. Onun için bazen bu alanda çalışma yapan kişilerden bahsederken aynı dönemde faaliyete geçmiş kurumlardan da bahsedeceğiz. O nedenle konudan konuya, kuruluştan kuruluşa atlayabiliriz. Eğer böyle bir yol izlemesek, izlemeseydik, tarihlerde sapmalar olabilirdi. Dikkatlice izleyebilirseniz, tarih sıralamasına göre anlatım yaptığımı göreceksiniz.
bin dokuz yüz yirmi yılında Maarif Vekaletine bağlı olarak kurulan Hars yani Kültür, Asar Atika Eski Eserler ve Kütüphaneler Müdürlüğü'nce okullara genelge gönderilerek halkiyat ve harsiyat ürünlerinin derlenmesi istenmiştir. Bu genelge ile ilk halk müziği söz ve ezgi derlemeleri yapılmaya başlanmıştır. Cumhuriyet dönemi folklor çalışmalarında türkü derlemeleri önemli bir yer tutar. Hars Müdürlüğü'nün yani Kültür Müdürlüğü'nün görevlendirmesiyle bin dokuz yüz yirmi beş yılında Sezai ve Seyfettin Asal kardeşler İzmir, Aydın ve çevresinde seksen bir türküyü notayı, notaları ile birlikte derleyerek aynı yıl Yurdumuzun Nameleri adıyla yayınlamışlardır. Selim Sırrı Tarcan Türk Edebiyatı Mecmuası'nın Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihli altıncı sayısında yayınlanan Halkiyat isimli makalesinde folkloru tanımlayarak açıklamış, bu bilim dalının birleştirici ve eğitici yanı üzerinde durmuştur. Folklor sahasında resmi, kuru, resmi cumhuriyet kurumları arasında Türkiyat Enstitüsü'nün çalışmalarını önemsemek durumundayız. on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kurulan enstitünün yayınladığı Türkiyat dergisinin her, her cildinde folklorla ilgili maka-, madde ve makaleler yer almıştır. Rauf Yekta Bey bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayımlanan Anadolu Halk Çalgıları isimli eserinin giriş bölümünde folklor araştırıcısının derleyip topladıkları mahsullerin ve belgelerin milletin geçmişini aydınlatmadaki rolünü ve halk türküleri derlemelerinin önemini belirtmektedir. Cumhuriyetin kuruluşundan hemen sonra Türk milletinin maddi ve manevi kültürünü toplayıp tasnif ve teşhir edeceği bir etnografya müzesi kurulması düşünülmüş ve bu amaçla Maarif Vekaletince bir komisyon kurulmuştur. Ankara'nın en güzel yerlerinden Namazgah Tepesi'nde yirmi beş dokuz bin dokuz yüz yirmi beş yılında müzenin temeli atıldı ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında inşaatı tamamlandı. on sekiz yedi bin dokuz yüz otuz yılında da müze teşhire hazırlandıktan sonra halkın ziyaretine açıldı. Cumhuriyetin kurucularının bu işe ne kadar önem verdiklerini belirtmesi bakımından Ankara Etnografya Müzesi'nin kurulması çok önemlidir. Bugün Türkiye'nin birçok müzesinde etnografya bölümü bulunmaktadır.
bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren İstanbul Belediye Konservatuarı Müdürü Yusuf Ziya Demirci, İstanbul Valisi ve Belediye Başkanı Muhittin Üstündağ'ın da desteğini alarak yurt çapında müzik derlemeleri için dört araştırma gezisi düzenlemiştir. Yapılan derlemeler on iki defter halinde basılmıştır. Daha sonra bu seriye üç defter daha eklenmiştir. Bu geziler sırasında sekiz yüz elli türkü ve oyun havası notaya alınmıştır. Bunların büyük bir bölümü de plak çekilmiştir. Dördüncü geziden sonra halk oyunu ve sazlarına dair bilgiler derlenmiştir. Bu derlemeler sırasında Mehmet Halit Bayrı ve Hikmet Turhan Dağlıoğlu tarafından da folklorun diğer konularına ait önemli malzemeler derlenmiştir. Derleme heyetinin başkanı Rauf Yekta Bey'dir. Rauf Yekta Bey halk musikisiyle meşgul olan birisi de değildi. Fakat eski musikimizi çok iyi biliyordu. Her yere mektuplar gönderiliyor, mektuplardan sonra gelen türküleri neşretmeye başlıyorlar. Bir ve ikinci defter mektuplarla gelen bu türkülerden meydana gelmiştir. Üçüncü defterden sonra Anadolu'ya gitmenin gereği ortaya çıkıyor. Böylece Anadolu'ya gidiliyor ve derlemeler yapılıyor. Bu derlemeler doğrudan köylüye gidilerek de yapılmıyor. Ya kasabadaki maaş müdürü vasıtasıyla veya hapishanelerdeki, bazen de kahvehanelerdeki insanları dinleyerek derlemeler yapılıyor. Böylece yapılan derlemelerle on dört defter, defter oluşturulmuştur. O zaman konservatuvarda öğrenci olan, olan Ferruh Arsuner bu defterlerdeki türkülerin tamamını notaya almıştır. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz yıllarında Ahmet Adnan Saygun bu defterlerden yararlanarak derlenen türkülerin bir kısmının ilmi transkripsiyonunu yapmış ve on beşinci defteri de oluşturmuştur. Bu defterde arşiv yayınları bir olarak yayınlanmıştır. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet döneminde folklorla doğrudan ilgilenmek üzere kurulan ilk dernek Türk Halk Bilgisi Derneği'dir. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İshak Refet Işıtman, Ziyaettin Fındıkoğlu ve İhsan Mahfi tarafından merkezi Ankara'da olan Anadolu Halk Bilgisi Derneği kurulmuştur. Bir süre sonra dernek adını Türk Halk Bilgisi Derneği olarak değiştirmiştir. Bu derneğin tüzüğünün amaç maddesinde şöyle denilmektedir. Türk folklor ve kültürüne dair tetkiklerde bulunmak, mecmua ve kitap neşretmek, müsamereler ve seyahatler tertibiyle mümessillikler ihdas ve encümenlikler teşkil eylemek, diğer benzeri derneklerle münasebetlere girişmek.
Dernek Ankara'da kurulmasına karşın bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından itibaren faaliyetlerini İstanbul'da yürütmüştür. Sivas, Erzurum, Konya, Kayseri, Samsun ve İzmir gibi büyük şehirlerde idari faaliyetlerde de bulunmuşlardır. Dernek kurulduktan sonra bir sayılık Halk Bilgisi mecmuasını çıkarmıştır. Daha sonra Halk Bilgisi Haberleri adı altında Halit Bayrı'nın denetiminde İstanbul'da on dokuz sayı çıkarılmış ve yirminci sayıdan itibaren yüz yirmi dördüncü sayıya kadar bu dergiyi Eminönü Halkevi çıkarmıştır. Halk Bilgisi Derneği bin dokuz yüz otuz iki yılında bilimsel ve idari kimliğiyle Eminönü Halkevi'ne devredilmiştir. on dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz iki'de kapanan dernek, iki Şubat bin dokuz yüz kırk altıda aynı isimle tekrar kurulmuştur. Türk Halk Bilgisi Haberleri dergisinin yüz yirmi beşinci sayısını çıkardıktan sonra kamu yararına çalışan dernekler statüsünde İhsan Hınçer'in gayretleriyle bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar yaşamıştır. İhsan Hınçer'in çıkardığı Türk Folklor Araştırmaları dergisi de uzunca bir süre bu derneğin yayını imiş gibi gösterilmiştir. bin dokuz yüz otuz bir yılında Sivas'ta kurulan Halk Şairleri Koruma Derneği de folklorun alanına giren bir konuda çalışma yapan önemli bir dernektir diyebiliriz. on Şubat bin dokuz yüz otuz iki'de Atatürk'ün direktifleriyle kurulan halk evleri tüm illerde örgütlenmiş, hatta halk odaları ile köylerde bile organize olmuş yarı resmi kuruluşlardı. Halk evleri dil, tarih, edebiyat çalışmalarının yanında folklor çalışmaları ve yayınları ile de önemli bir işlevi yerine getirmiştir. Oyun, müzik, tiyatro toplulukları kurarak, el sanatları kursları ve sergiler açarak, halk şairleri dinleti günleri düzenleyerek folklor değerlerimizin yaşamasını sağlamıştır. Halk evleri faaliyeti döneminde yurt satında elliyi aşkın dergi yayımlıyordu. Kapatıldığı sekiz Ağustos bin dokuz yüz elli bir yılına kadar altı yüze yakın kitap ve broşür yayınlamıştır. Ayrıca bu süre içinde iki bin adet halk oyunu saptamıştır. Tüm halk evlerinde folklorun herhangi bir alanında çalışmalara yer verilmekle beraber Eminönü Halk Evi ve Ankara Halk Evi en faal olanlarıydı. Halk evleri bin dokuz yüz elli bir yılında Demokrat Parti hükümetince kapatıldı. Kapatıldığında Türkiye çapında dört yüz yetmiş sekiz halk evi, üç bin sekiz yüz kırk dokuz halk odası, üç yüz elli dolayında kitaplığa sahipti. Halk evleri yirmi bir Nisan bin dokuz yüz altmış üç yılında tekrar açıldı fakat o eski faaliyetlerini yürütmekte başarılı olamadı.
on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında yine Atatürk'ün direktifleriyle kurulan Türk Dil Kurumu da dernek statüsündedir. bin dokuz yüz otuz iki yılında yayınladığı söz derleme kılavuzu iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm söz derlemelerini, ikinci bölüm ise halk bilgisi derlemelerini kapsamaktadır. Bu kılavuz tüm halk evleri ve halk odaları ile öğretmenlere gönderilmiştir. Yine Türk Dil Kurumu yirmi Eylül bin dokuz yüz otuz dörtte folklor derlemeleri için tamim yani genelge göndererek yapılacak derlemelerin çalışmalarının kapsamını açıklamıştır. Türk Dil Kurumu derlenen malzemelerden yararlanarak atasözleri, deyimler, argo sözler, ağız araştırmaları, halk şairleri konularında çok sayıda kitap yayınlamıştır. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz beş otuz altı yıllarında İstanbul Belediyesi'nin düzenlediği ve bir ay devam eden Balkan Festivalleri de halk oyunlarımızın gelişmesi ve yaygınlaşması bakımından önemli bir gelişmedir. Balkan Festivalleri Türkiye'de düzenlenen ilk halk oyunları festivalidir. İlki Eylül bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'ün huzurunda yapılmıştır. Bu festivallere Türkiye'nin yanında Arnavutluk, Bulgaristan, Romanya ve Yunanistan halk oyunları ekipleri katılmışlardır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara'da kurulan Devlet Konservatuarı, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Halk Türküleri ve Ezgileri derlemesine başlamış, başlamıştır. Bu derleme gezilerinde Mahmut Ragıp Gazi Mihal, Halil Bedii Yönetken, Ahmet Kutsi Tecer, Muzaffer Sarısözen gibi uzmanlar da yer aldı. Konservatuar bin dokuz yüz elli üç yılına kadar Anadolu'ya on altı defa derleme gezileri düzenlemiştir. Bu gezilerde altı bin beş yüz altmış beş halk türküsü ve oyun havası, mum plağı ve taş plağı alındı. Bin kadarı da Muzaffer Sarısözen tarafından notaya alınıp Yurttan Sesler Topluluğunca icra edildi. Bu geziler sonucunda Ankara Devlet Konservatuvarı'nda Müzik Folklor Arşivi kurulmuştur. Arşiv, metin, müzik aletleri ve ezgilerden oluşmaktadır. Ayrıca bu gezilerde toplanan halk sazlarından bir de koleksiyon oluşturuldu. Köy enstitülerinin eğitim ve ekonomi ilişkisi bağlamında kuruluş felsefesi, üretim içinde eğitim öğretim yöntemiydi. Nitekim Anadolu'nun her bölgesinde örgütlenmiş yirmi bir köy enstitüsü kurulmuştu. Bunların tamamı üretici yöntemle kendi ekonomisini ve kültürünü zenginleştirirken bölge ekonomilerini, kültürünü canlandırmanın ve demokratlaşmanın ipuçlarını da veriyordu.
Kuruluşundan kapatıldığı bin dokuz yüz elli dört yılına kadar köy enstitülerinde üretici eğitim, öğretim yanında halk oyunları ve halk müziği alanlarında da önemli çalışmalar yapıldı. Türkiye'nin her yöresinden kurulmuş olan köy enstitüleri kendi çerçeve, çevrelerindeki oyunları, halk oyunları ekipleri yoluyla başka yörelere de taşıdılar. Bu aslında bir devlet politikası haline getirilmişti. Nitekim Tonguç mektuplarından birisinde müzik derlemelerinde, müzik derslerinde, spor ve ulusal oyunlarda öğrencilerin yörelerinden getirdikleri şarkı, türkü ve oyun havaları tüm öğrencilerin öğrenmeleri yolu tutulmalı. Bunun yanında bir enstitüde iyi bilen gün yüzüne çıkmış bu oyunların öteki enstitülere götürülmesi yolu bulunmalıdır diyor. Bu oyunları iyi bilen öğrencilerden bir ikisini öteki enstitüye göndererek orada başka yöre oyunlarının da öğretilmesi sağlanmalıydı diyor ve böylece yörelerin folklor değerleri, ulusal oyunları tüm öğrencilere benimsenmeli, öğretmenler yoluyla tüm köylere yeniden dağılmalıydı. Öyle de oldu. Enstitülerde okul orkestralarının eşliğinde oyun tutan sekiz yüz bin kişilik halk oyunları ekipleri kuruldu. Özellikle on dokuz Mayıs törenlerinde büyük şehir insanları enstitülerden gelecek sekiz yüz bin kişilik halk oyunları ekiplerini her yıl özlemle bekler hale geldiler. Bu bekleyişlerinde haklıydılar da. Çünkü enstitü öğrencileri yörelerinde görmedikleri, bilmedikleri oyunları oynuyorlardı çoğu kez. Kars Cilavuz Köy Enstitüsü öğrencileri sekiz yüz kişiyle Zeybek oyunları oynarken Edirne Kepirtepe Köy Enstitüsü öğrencileri de sekiz yüz bin kişiyle Erzurum barı tutuyorlar, Sivas halayı, Antep, Van, Bitlis halaylarını oynuyorlardı. Talip Apaydın Karanlığın Kuvveti Köy Enstitüleri adlı kitabında şöyle diyor. Hasanoğlan, Pazaroran, Beşikdüzü, Kepirtepe, Düziçi, Arifiye ve diğer köy enstitüleri halk oyunları, halk müziği ile diğer halk el sanatlarını yörelerinden derleyen, diğer yörelere taşıyan, yayan birer aktif merkezler haline gelmişti, diyor. Antalya Aksu Köy Enstitüsü mezunu Pakize Türkoğlu, Köy Enstitüsü'nde Öğrenci Olmak adlı kitabında şöyle diyor.
Günümüzde hayali bile kurulamayacak böylesine ayrıcalıklı bir eğitim ortamından geçiyordu yaşamımız. Birbirimizin değişik yörelerden getirdiği bu değerli değerleri öğrenmek için hepimiz çaba harcıyorduk. Atatürk'ün en çok istediği halkın bağrından sökülüp yıllar boyu söylene söylene evrensel kulaç atmış yerli söz ve müziğimizin de eğitime girmesiydi. Halk türkülerimizin kültür ögeleri olarak gün yüzüne çıkması, yurttan sesler aracılığıyla halk evleri çalışmaları ile okul programlarına girmesi de daha çok köy enstitülerindeki derslerle başlamıştır diyordu. Evet değerli arkadaşlar, halk evleri ve köy enstitüleri bu alandaki e, bel kemiği, ama bu arada üniversitelerde de çalışmalar durmuyordu. Türkiye'de akademik seviyede folklor çalışmaları ilk defa Ankara Üniversitesi Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi Türk Dili Edebiyatı bölümünde bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz yıllar arasında yapılmıştır. Profesör Doktor Pertev Naili Boratav, Doktor Behice Boran gibi halk bilimciler bu üniversitede derslerini vermeye başlamışlardı. Aynı fakültenin etnoloji kürsüsü, etnoloji ve sosyal antropoloji derslerini desteklemek amacıyla folklor konularının bir kısmını da vermişti. Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi'nin tiyatro bölümünde geleneksel tiyatro dersleri de verilmektedir. Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ana bilim dalı olarak kurulduğundan beri folklor dersleri verilmekte ve bu alanda inceleme ve yayınlar yapılmaktadır. Profesör Doktor Pertev Naili Boratav'ın ve Behice Boran'ın da içinde bulunduğu ekibin çalışmalarını akıbeti hakkında da kısaca bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında maalesef bu bölüm Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili Edebiyatı bölümünden kaldırılmış. Pertev Naili Boratav, Behice Boran ve arkadaşları da üniversiteden uzaklaştırılmışlardır. Kadroları üniversitede olmakla beraber her biri bir yere dağılmıştır. Bu e, saygın, çok önemli çalışma maalesef sekteye uğramıştır kırk sekiz yılında. Değerli arkadaşlarım, burada üçüncü dersimizi de bitiriyorum. Dördüncü dersimizde Türkiye'de folklor çalışmalarının bin dokuz yüz elliden sonraki bölümünü anlatacağım. Hepinize sağlıklı, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.